Ee, inşallah en kısa zamanda böyle duyduk ki e, belki barış olsun diye. Herkes mutlu olsun. Biz barış istiyoruz. Neden barış istiyoruz? Bizim çocuklarımız var. Çocuklar var. Başkalarında herkesin bir başka kendine bir niyetleri var. Allah hiç kimseyi evinden, işinden uzak etmesin.
Çünkü biz hepsimiz e, böyle yaşamak çok seviyoruz. Böyle. Ama ben istiyorum ki bu savaş bitsin. Her yanda iyi yolculuk olsun, iyi mehriban kalpler olsun.
Evet, maalesef bir olumsuz bir etki vardı. Şu anda tabii ki geçen yıllara baktığımız zaman e, şu anda doluluk yaşıyorduk bu aylar itibariyle, aslında Haziran itibariyle. Maalesef bu sene sadece e, bir hafta, e, aşağı yukarı bir hafta boyunca sadece geçici olarak bir güzergah olarak kullanılıyor. Bu da tabii ki yurt dışındaki e, İranlılar geliyorlar. Burada bir gün konaklayıp ondan sonra bu şekilde bu şekilde gidiyorlar.
Bizi bayağı olumsuz etkiledi. Çünkü bu geçen sene bu dönemlerde İranlılar bayağı buraya gayret geliyordu. Bu sene savaştan dolayı e, olumsuz etkilendik. Şu anda hiçbir İran'ı göremiyoruz. Tek tük. Sadece esnaf gözüyle bakmıyoruz, insan gözüyle bakıyoruz. Sadece e, esnafla alakası, yani barışın gelmesi, insanların ölmemesi bizim için de önemlidir. Yani sadece ticari olarak bakmıyoruz.